Ne haber hırsız Kezban? Dün gece konuştuklarımızı hatırlatmaya geldim.
Pelin, doğru konuş.
Tahmin ettiğim gibi unutmuşsun. O zaman hafızanı tazeleyeyim. İstersen dün bu odada yaşanan aşk gecesini babama anlatalım.
Pelin tamam, ne istiyorsun?
Şimdi babama bu gece Banular'da kalacağımızı söyleyeceğiz. Çünkü sen bize ders çalıştıracaksın.
Gerçekten mi? Bunun için tehdide gerek yok ki.
Hı, gerçekten. Kızım ben bu gece Melih'te kalacağım.
Ben?
Bana ne senden ya? Ne yaparsan yap. Bana bulaşma da. Sen sadece babama öğretmenlik hevesim tavan yaptı filan diyeceksin. O kadar.
Sağ ol Hacer. Ee, İkbal sabahın köründe nereye gitti?
Mustafa'ya gitti. Dünkü olaydan sonra.
Babacığım ben sana bir şey soracağım.
Önce günaydın.
Günaydın.
Ben sana bir şey sorayım önce. Deneme sınavının sonuçları ne oldu?
Babacığım bilgisayarlar arızalıymış. O yüzden sisteme daha girememişler.
Öğrenir öğrenmez bana mail atacaksın.
Tamam. Ama sen beni dinlemedin ki. Ben de zaten dersle ilgili izin isteyecektim.
Hmm, evet tabii. Eminim.
Babacığım eğer izin verirsen Deniz bu akşam Banu ile bana matematik çalıştıracak.
Çalıştırsın. Bunun için niye izin isteniyor anlamadım ki.
Banu'larda çalışacağız ama olabilir mi?
Deniz?
E- evet hocam. Biz Banu'larda kalacağız. Ben Pelin ve Banu'ya yardım edeceğim. Ders çalışacağız.
İyi. Adam gibi çalışın yalnız.
Tabii babacığım. Teşekkür ederim.
Evet, ben okula gidiyorum. Okula gelecekler peşime düşsün.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.